Sayın AĞBABA lütfen bir dakika içinde neyse.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu resme bir bakın. Kenan Evren'in yoldaşı kim? Bakın Kenan Evren elinde puro. Buradaki Sayın Başbakan yüzüne puro üfleyerek Sayın Başbakan bir talimatınız var mı diyor. Düğmeler 3 düğme ilikli. Burada bakın istiyorsanız, görmek istiyorsanız. Sayın Başbakan'ın resmi bu. Sayın Başbakan Kenan Evren puro içiyor, ağzında puro üflüyor. Bu Başbakan, Sayın Başbakan. Şimdi ben bazı rakamlar veriyorum. Diyorum ki 12 Eylül'de 31 gazeteci var tutuklu. Şimdi 72 tane gazeteci var. Daha önce değerli arkadaşlar 31 gazeteci içeride. Bakın uygulamalara bakın. Muhteşem Yüzyıl'ın dizisinin senaryosuna, insanların içeceği meşrubata, örneğin milli içki ayran dedi, şimdi milli sebze, milli sanatçı, bunlar yayılacak herhalde. Milli vekil, bunların hepsi gerçek. Her şeye karar veren bir başbakan var. Cumhurbaşkanı seçen başbakan, milletvekillerini seçen başbakan, bakanları seçen başbakan, sizleri seçen başbakan. Kenan Evren sizin kadar değildi. Kenan Evren 5 kişiydi, başbakan bir kişi. Şimdi arkadaşlar.
Yeter de. Sayın AĞBABA teşekkür ediyorum. Sayın milletvekilleri.